Aruz Alıştırma kitabının sayfa yirmi altıda bulunan alıştırmasına birlikte bakalım. Baki'ye ait bir beyit. Kızardı göz gibi narı gamı firkatte ey baki, derunum halin ağlar, dideyhun vardır dağım diyor. Şimdi baktığımız zaman burada e, aruz ölçüsüne nispetle medli bir hece söz konusu. Bar hecesi. Bazen e, bakınız hun hecesi de dikkat çekiyor. Lakin hun hecesinde sonu nunla bittiği için bizim şairlerimiz an, in, un gibi nun sesiyle biten heceleri medli ya da bir buçuk hece kabul etmiyorlar. İlk hecelere bakalım. Açık, kapalı, kapalıya açık denk geldi. D kısa ünlüyle biten heceyi uzatarak bunu telafi ediyoruz. İmale yapıyoruz. Sonraki hecelerde görüldüğü gibi kapalı. Hece sayısını bilmek de bizim için önemli. Bakalım yukarıda e, kaç hecemiz var? on altı hecemiz var. Dolayısıyla e, ilk tef'ile de kendisini gösterdi mefailün suretinde. Büyük bir aksilik yoksa kalanı da mefailün suretinde devam edecek. Evet, halin ağlar suretindeki ulama da heceleyerek yazdığımız surette zaten kendisini gösterdi. Devam edelim. Kapalıya açık denk geldi. İlk planda ulamayı yaptık. Me, fa, i, lün bir imale daha yaptık. Evet, üçüncü mefailün çıkacak gene. Me, fa, i, lün dedik. Burada olan olayları söyleyelim hemen. E, vezin gereği aynı yerde hem altta hem üst mısrada ne yapmamız gerekti? İmale yapmamız gerekti. Kalıp çünkü m ve i hecelerinin uzatılmasını gerektiriyor. Fir ve hun hecelerine baktığımızda bir sorun yok. Hu'nun medli hece kabul edilmediğini e, belirtmiştik. Hemen e, üçüncü mefailinin sonundaki bağra tekabül eden yeri işaretledik ama burası bir buçuk hece olduğu için sonraki mefailünün m'si de çıkmış oldu. Bakınız m, fa, i, lün suretinde dört mefailün kendisini gösterdi. Kızardı göz gibi narı, gamı firkat te ey baki. Derunum halin ağlar di, deihun barıdır dağım suretinde e, tefilelerine uygun bir şekilde taktili okumuş olduk.